Kim anne?
Hava hava.
He, hava. Gelir gelir. Gelir yani. Geliyordur buraya da. Evet.
Geliyordu da onun için dedim niye şimdi gelmiyor?
Ha.
Çayı bitirdiler, çay bitirdiler.
Herkes çayı bitirdi. Şimdi rahat rahat oturuyorlar. Şimdi gelirler ziyaretine. Gelmeyen kalmaz, meraklanma. Sen çiçeğin altında resim çektirecektin. Ne oldu?
Ha?
Çiçeğin altında resim çektirecektin. Bak buraları ne güzel.
Kim o?
Sen anne.
Kimlere, cenazelere mi?
Cenazelere <laughs> değil. Çiçeğin altında resim çektirecektin onu diyorum.
Ha. Ben de
<laughs> Sar duymaz uydurur. Babaannemiz biraz öyle, annemiz, babaannemiz, büyüğümüz.
sağır anama sordum.
Evet, yazın memlekete gelip bakıyoruz sırayla. <laughs> Çok keyifli oluyor.
Ay ben de kaldım.
İnanın aklı başında, bu çok önemli. Şükürler olsun.
Sen yemek yap.
Kulağında biraz ağırlık var ama her şey yerli yerinde. İyi bak bahçeleri ne güzel temizlemişsin, süpürmüşsün. Oo, mis gibi olmuş vallahi. Bir de biraz tarla yapabilsen, fide mide dikebilsen.
Kim o?
Hay kimse değil. Soruyorum sana, hani böyle fide mide de dikebilsen iyi olurdu da onları yapamıyorsun artık. Hani düştün, kalçanın ameliyatı oldun ya. O yüzden yapamıyorsun, değil mi? Ha. Neyse, inşallah <laughs> seneye daha iyi olursa daha iyi yaparsın. <laughs> Hay, hay babaanne çok tatlısın.
Ay ya, oy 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 oy.
Ne oldu?
İşte
<laughs> İyi, hadi görüşürüz.
tamam dünya ya.
<laughs> Başka çekimlerde.